Evet arkadaşlar.
Evet kay.
Şimdi arkadaşlar ya. Hay.
Ki.
Arkadaşlar zehirli jelibon akımını yapacağız. Şimdi e, gözünüzü kapatın. Tamam. İyice kapatın.
Yalama.
<laughs> Yalamayacağım.
Elif.
Tamam.
Tamam mı? Tamam.
<clears throat> Tamam.
Ben de. Bakmayın lan.
Bak. Eflin.
Ben sadece seni görüyorum.
Bitti.
Gözünüzü kapatın.
Kaçın.
Ya.
Arkadaşlar jelibon. Hadi.
Bekle.
Hadi ya.
Yalama.
Ne yalaması var mısın?
Hadi.
Seçtim.
Tamam başlayalım. İki.
E sen başlasın, sen şey yaptın ya.
Tamam. Zehirli mi?
Yiyince anlıyoruz.
Serbest.
<laughs>
Ben de.
Çok korkarım.
Mi yalamışlar gibi.
Hayır. Ay, anlayacağım.
Temiz. En sonra.
Almış bir şey.
Nerede aldın? Temiz.
Evet.
<laughs> Çok korkunç. Ya. Ne alacağım?
Temiz sonra. Zaten aynı şeyi mi seçtik? Hoca.
Yok gel almayacağım.
Ne ya?
Temiz.
Ya ama ya.
Aa!
Ya.
Ne oldu?
Üç tane kaldı.
Yok kızım.
Tamam. Bunu yiyeceğim.
Bekle dur.
Ya bunu yalamış. Kim yalamış o?
Eren zehirli.
Zehirli.
Sen de.
<laughs>
Sen kendini yiyorsun şu an.
Hayır.
Error.
Bunu ben seçtim.
Bunu sen İkimiz aynı şeyi seçmişiz.
<laughs> İkiz değil. Evet arkadaşlar, bu kadar da.
Bye bye.
Devam gelsin isterseniz like atın. Abone olun. Bye.